Hepinize selamlar dostlar. Bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar, yani bu videomuzda arkadaşla vs attık. Bana işte botsun falan dedi.
Team match, let's go.
İşte öğrencim neyim dedi. Sesimi almamış benim kayıt. Onun için kusura bakmayın. Başta ses koydum. Ondan sonra sessiz olacak. Arkadaşınkini almış ama benim sesim yok. Onun için kusura bakmayın. İyi seyirler.
The blue team has scored for the first time! No mercy!
Lan Allah belasını versin.
Cover me!
Yat lan aşağı yat.
Kill!
117 ne? 117 ne?
Reloading!
Yat lan aşağı. Tabi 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 he. Ya abi.
Target down!
Bilem ya.
Enemy down! Reloading! Cover me! Nice shot! Reloading!
Bak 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 bak.
Expired!
M200. M4 diyor.
Killing spree for the blue team!
Oğlum diyorum ki. Geleceğim Hamza senin şarkı. Hele yat aşağı bekle geliyorum. Bahar.
Clear!
Ya.
Cover me!
Yat aşağı yat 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 yat.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Enemy down! Reloading! Expired! Cover me! Dead!
Hamza.
Geldi. Geliyor la, geliyor geliyor.
Target down!
Geliyor la, geliyor geliyor.
Reloading! Clear! Cover me! Enemy down! Expired!
Ya abicim.
No mercy!
Arkadaşlar görüyorsunuz yani burada bile ağlamaya başladı hemen.
Target down!
Duvar muvar diyor.
Duvar beni bıraktı ya.
De izlediğiniz gibi
Reloading!
Duvar benim.
duvarda mıyım sizce, değil miyim yani? Siz görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Buradan sonra zaten ağlamaya başlıyor. Sonra lobide de ağlıyor. Oraları da göstereceğim size, merak etmeyin.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. Enemy down!
Sikeceğim duvarın niye amına kodun ya.
The blue team leads with 30 seconds left. Target down! Cover me!
Ya kardeşim duvar arkası bekleyip duruyorsun ya.
Blue team victory!
Arkadaşlar VS'miz burada bitti. Şimdi arkadaşımın bir lobisine gidelim. Ağlamalarını dinleyelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Burada benim sesimi almadığı için video sonradan ses ekliyorum.
Duvar arkası bekleme bot.
Burada şimdi ağlamaları dinliyorsunuz arkadaşlar.
Duvar arkası bekleyip duruyorsun, çıkıyorsun vuruyorsun.
İyi seyirler.
Ortaya geçiyorsun oradan vuruyorsun. Oradan vuruyorsun oradan vuruyorsun. Hayırdır sen? Video var, göz var, nizam var. Kardeş o duvar arkası neydi öyle? Lan nerede bir sefer duvar bekledin ya? Ortaya geçiyorsun oradan çıkıyor çıkıveriyorsun. Duvar, oradan geçiyorsun orada duruyorsun. Sen çıkar çıkmaz vuruyorsun. Allah Allah. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediniz. Arkadaşın ağlamalarını da duydunuz. Öğrencim dedi bana, eline verdim. Video içinde öğrencim diye bir laf geçmedi ama ben iPad 7 aldım. iPad 7'yi almadan önce bana öğrencim seninle eline vereceğim falan filan. Benim öğrencim olur diye başka birisine konuşuyordu işte böyle. İşte gördünüz, anlatmaya gerek yok. İzlediniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.